Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kar videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Trabzon'da kar yağıyor. Arkadaşlar, Trabzon'da kar yağıyor. Trabzon normalde kar çok yağan, yağmayan bir yer. Tabii ki de artık bir kar yağması olmalıydı yani. Var arkadaşlar, şu an var ya bastığım yer kap kaygan ama. Elime eldiven giyecektim ama arkadaşlar tablet düşürebilirim. Kara bakar mısınız? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar şu an e, ben bunu ilk fark ettiğim yer okulda arkadaşlar. Okulda fark etmiştim, sonra evde. Arkadaşlar kar acayip güzel ya. Arkadaşlar bu tuttu yani. Artık geleceklerde kar oyunu, yani bir kar oynuyoruz videosunda. Ah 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 ah. Arkadaşlar kafama geliyor. Kar oyunu videosunu çekeriz. Kar oynuyoruz videosunu çekeriz. Şu an dünya kadar çocuk dışarıda ama ben şu an çıkmıyorum. Karın bir tutmasını bekleyelim yani. Öyle üç beş karda niye çıkalım dışarı? Tabii üç beş kar deyip geçmeyelim ama arkadaşlar. Yani tuttu arkadaşlar yani. Şu an arkadaşlar yollar var ya bembeyaz. Asıl dışarıyı görmek isterim yani de şu an evdeyim arkadaşlar. Asıl tutmasını bekliyorum. Şu kara bakar mısınız? Aa. Neyse arkadaşlar yani birazdan kapatacağız videoyu. O yüzden arkadaşlar bir anda kapanırsa şey olmayın arkadaşlar. Normalde e, şey bir anda kapanıyor. Neyse ondan bahsetmeyeyim arkadaşlar. Bayağı gündür video çekmediğim için gerçekten çok üzgünüm ama yani böyle dersler falan yapıyorduk. Yalnız bunu <laughs> bu çok güzel arkadaşlar. Şu an elimde küçük bir kar var. Şu an buna bakarsanız şimdi. Pa! Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu bayağı güzel arkadaşlar kar oynama. Artık kar oynama videosu da gelecektir bence. Arkadaşlar elimde sıkıyorum karı. Pow! Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun artık. Allah, Trabzon'da da karı gördük yani. İş, iyi yani iyi ki de gel. Ah dur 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 kafama geliyor, dur dur. Kaç kaç. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Şu an elimi görüyorsunuz kıpkırmızı donuyor. E, bu videodan bu kadar olsun, kaçıncı deyişim. E, artık Trabzon'da karı gördük. Artık kar oynama videosunu çekmeye çalışırım ama e, çekemeyebilirim. Niye? Yani <laughs> e, çünkü kar oynarken arkadaşlar tablet elimden düşürebilirim. O var yani. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar bu kadar olsun. Bye.